Arkadaşlar bugün sizinle çantamda ne var videosu ikincisini çekeceğim. Bu farklı bir çanta. Şu şekilde biraz böyle nasıl desem kadınsı, biraz modern bir çanta. Şu şekilde. Ben videoları uzun tutmamaya çalışıyorum fakat uzun tutuyor. Bu video eğer şarjımdan dolayı kısa kesilirse, çünkü şarjım az, hani video kötü olur. Diğeri öyle oldu çünkü. O yüzden bunu hemen kısa kesmek istiyorum ve hemen başlıyorum. Çantam bu şekilde bir arkada var. Bu yanlarda göz yok. Şu ortaya açtığımızda şurada bir adet şöyle şurada telefonluk gibi bir yer var. Böyle tam telefonlar için şu şekilde şuraya. Daha sonra ortada var. Bir de şurada fermuarlı bir göz var. İlk önce şuraya gelirsek. Bal kartım Balıkesir'de işte. Otobüsler için anahtarım. Başka bir şey yok. Hızlı olmaya çalışıyorum. Bu orta tarafta makyaj çantam. Ona en son geçeceğiz. Güneş gözlüğüm, güneşim açmayacağım için zaten görmüşsünüzdür. Daha sonra cüzdanım şu şekilde. Daha sonra not defterim. Bunun içinde işte alacaklarım, çekeceklerim, çekmiş olduklarım hepsi yazıyor. Şu şekilde yaptıklarım üstünde şöyle çiziyorum. Aslında biraz da okulda yardımcı oluyor bana bu. Daha sonra bir adet şu şekilde şurayı reklamını kapatıyorum ve açıyorum. Burada ise şu şekilde arkadaşlarımın telefon numaraları, tüm böyle alfabetik olarak tüm harflerde arkadaşlarımın numaraları, yeni tanıştığım insanların numaraları var. Daha sonra şuraya geçeyim. Böyle, bakın şu şekilde telefon koymak için burada yara bandı 4 adet lazım olur, ne olur ne olmaz. 2 adet de şu şekilde tokalar var. Daha sonra bir adet kuru peçete. Sonra evet, bunlar <laughs> biraz saçma ama şu şekilde gittiğimiz restoranlardan ıslak mendiller, bunları bitirmeyi, yani bunların kokusunu aslında sevdim ben arkadaşlar. Şu şekilde bir tane de şu şekilde. Evet, şu taraf bitti. Fermuarın bir önü. Bu tarafta bitmiş. Şimdi fermuarlı göze geçmek istiyorum.
Fermuarlı açabilirsem tek elle biraz sıkıntı olacak gibi. Vay, video kısa sürdü. Ama makyaj çantam bir saniye arkadaş, açamadım. Ya da açtım. Burada bir adet, hatta iki adet ama bir uçlu Faber-Castell'in uçlu kalem, bir tane de Stabilo'nun şu şekilde kırmızı tükenmez kalemi not almak için. Bir adet Flormar'ın Hand Cream adlı el kremi çilekli. En son bunu takıyordum. Çıkardım. Kemal Atatürk'lü bir kol saatim. Daha sonra burası da bitti. Şu fermuarlı göze. Fermuarlı göze genelde sakız türü şeylerimi tutuyorum ama aynen öyle. Fermuarlı gözde Fresh Mint portakal aromalı şekersiz tatlandırıcı. Ama nane de var. Yani şeker şu şekilde arkadaşlar. Altı portakal, üstü naneli. Güzel. Sonra bir adet de Vivident XY XY öyle bir şey. Daha ferah, tadı daha kalıcı. Naneli bir sakız. Çantam böyleydi. Makyaj çantasına gelirsek. Makyaj çantam aslında bunu gördünüz. Şeyde tatile giderken ki bakım ürünleri ve makyaj çantamda. Fakat ertelendiği için ve içine galiba tozlu bir şeyler düşmüş. Far olabilir. Onu temizlemem lazım. İptal oldu. Bir hafta sonra gideceğiz ve ben tabii ki de makyaj çantamı kullandığım için bu daha rahat geliyor. O yüzden boşalttım hepsini. Şöyle Vivident'in Fresh Fruit Shine'lı Cherry'lisi. Cherry nereden geldi? Daha sonra Color Trend'e şu şekilde bir ruju. Bunları ben gösterdim arkadaşlar. Adlarını uzun kısa kısa şey yapmayacağım. Daha sonra Essence Lip Glossy. Bakın gördüğünüz gibi üstüne bir şeyler şey olmuş. Ben bunları silmem lazım. Kenara koyayım. Bir adet, Allah hepsi gitmiş. Üf, bir adet şöyle fırça. Bir adet pudra Flormar'ın. Bir adet kendi yapmış olduğum lip balm. Bir adet maskara. Üf, ne olmuş bunlara ya? Cidden arkadaşlar. Flormar'ın dip liner'ı. Farmasi'nin bir tane ruju şu şekilde.
Flormar'ın bir adet dudak kalemi, bir adet siyah göz kalemi ve bir adet de törpü. Ne olur ne olmaz. Bunun içi de bitti. Evet arkadaşlar, benim çantamda ne var videosu bu kadardı. Bu sefer kısa sürdü. Ve arkadaşlar takipçim 2 kişi olmuş galiba. Onlara çok teşekkür ediyorum. Ne kadar çok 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 az da olsa ve bu beni gerçekten üzüyor. Sizler için videolar çekmeye çalışıyorum. Ne kadar iyi veya kötü olursa olsun. Lütfen yorum atın, takip edin, beğenin, beğenmeyin. Beğenip beğenmemeniz aslında size kalmış bir şey. Sizin beğenip beğenmediğiniz. Ben bunu size karışamam. Fakat yorum atın ki ben davranışlarımı veya çekişimi biraz düzelteyim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese görüşürüz.